Merasimimize Allah birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi bozmasın diye duayla başlayacağız. Ondan sonra eğlencemize devam edeceğiz. Buyurun. Amin.
Ah, hiç durulmuyor. Orada bir dur, geride dur. Dinlesen, biraz sussan çok güzel olur.
Kız seninle denk dur ha. Bir yere gitme.
Baba, evleneceğim ben baba.
Başlarım senin evlenmene, otur oturduğun yerde ha.
Baba evde kalıyorum ben baba.
Yaşın 40 oldu. Daha turşusunu vuracağım ben senin.
Tamam baba.
Aferin, öyle otur bakan. Hadi biz yatıyız. Sen de güzelce yat, tamam mı?
Tamam baba.
Hadi hayırlı geceler bakan.
Senin kızını nerede kaçırdılar?
Gece burada istemeye geldiler. Bundan sonrası güzelce yat dedim. Yatmamış. Nereye gitti bilmeyin.
Sen biliyordur onu.
Anası biliyordur. Anasını soralım.
Anasına soralım.
Bilmeyin ki bu. Gitti kızım. Ay. Ay, geçen istemeye geldiler. Vermedi de yüzleri.
Ya karı verecek gibi insanlar mıydı? Alkol, sigara, uyuşturucu her şey var. Namaz, abdest bir şey yok.
Dur dur şimdi dur. Dur. Kimdi bu? Gelenler kimdi?
Ya tanımayım etmem geldiler. Çat çat, çat kapı geldiler. Kızınızı isteyiz dediler. Saydılar da saydılar. Verecek bir yanları yoktu ki arkadaş.
Yok mu bunların adı sanı, şekli şemali?
Bilmeyin.
Nereli bunlar, nereli? Kızın akrabası var mı?
Başka yok mu? Dedesi nenesi yok mu?
Bu ebesi dedesi yok mu?
Onlara bir soralım. Onlar saklamış olabilir.
Bu ebesi dedesi saklamış olabilir. Nerede bu ebesi dedesi? Bu torunun nerede? Gelin kız nerede?
Ben anasına teslim ettim. Ay oğlum, nereden bileyim ben de?
Anası da diyor ki ebesinin yanındaydı en son.
Benim yanımdan gitti, anamın yanına gideyim ya.
O zaman anası biliyor bunu. Ben bunları bulacağım. Bunları bulacağım, siz bir yere ayrılmayın oradan.
Anacığım hiçbir şey etmedi bana.
Herif sabah akşam savaşın kaç tane kız var zaten. Ne edeceğim başka?
Biz daha yaparız. Bunlarla yarışırız biz. Etmeyen değil bak. Akşam işimiz var ha.
Tamam, sen bize vereceksin ya. Al.
Kızım tamamsın değil mi bak?
Tamamım baba.
Oğlum sen tamam mısın?
Tamamım baba.
Şimdi kızın anası babası razı. Oğlanın anası babası razı mı?
Razıyız, yapacak bir şey yok. Ben başta dedim. Adam akıllı verselerdi bu iş buraya kadar gelmezdi. Neyse gari hayırlısıyla çözdük.
Burdur ili Gölhisar ilçesi Yeşildere Köyü muhtarıyım. İsmim Şinasi Çalar. Geçen dönem seçildim. Her yıl olduğu gibi bu yarenliğimiz, ben 40 yaşındayım. Yüzyıllardan bu yana, bu asırlardır bu geleneğimiz, gelinimiz, damadımız, külcümüz, ebemiz, dedemiz, devemiz, hep kendi birbirimiz, kendi halkımız, kendimiz iç içe. Kurban Bayramı'nın ikincisi günü. Önce birinci yıl bayramda olurdu ama şimdi ikinci bayramı aldık. Çünkü dışarıdan katılım olması için, Kurban Bayramı meşakkatli olduğu için gene böyle toplu bir şekilde vatandaşlarımızla, köy halkımızla birlikte, beraber bir şekilde güzel bir ortam, güzel bir eğlence, güzel bir geleneğimizi yaşatmak için dernek başkanımızla, ağalarımızla, köy halkımızla çok güzel bir birlik, beraberlik olması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Her şey daha iyi olsun, her şey daha güzel olsun köyümüz için. Tabii bu gelenek yaşatmamız lazım. Bizden sonraki arkadaşlar da, gençler de örnek olalım. Birbirimize güzel bir şekilde, güzel bir şey tarzında olsun. Tabii her geçen gün daha güzel oluyor. Geçen Ramazan bayramında ikincisini yaptığımız tahta araba yarışmamız çok güzel oldu. Yani birliğimiz, beraberliğimiz her konuda. Bizim vatandaşımız Denizli'de, yani göç verdi köyümüz. 95 yılından bu yana göç veriyor. Bu göçten bu yana tabii bir kısmımız Denizli'de olduğu için bayramlarda, böyle bir Ramazan bayramında olsun, Kurban bayramında olsun birlik ve beraberlik içinde güzel bir eğlencemiz, güzel bir geleneğimizi yaşatmak için elimizden geldiği kadar köy halkımızla beraber iç içe Güzel vakitler geçirsin. Hani şimdiden herkesin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Bizim her zaman yanımızda olan Gölhisar İlçe Kaymakamımız Sayın Emre Çiftçi'ye çok teşekkür ederim.
Kurban Bayramı'nda geleneksel olarak yarenlik gecesi yapmaktayız. Bu asırlardır devam etmektedir. Bu gelinimiz, damadımız, bayanlarımız, askerimiz hepsi erkekten olmaktadır. Doğaçlama olarak orta oyunlar yapmaktayız. Asırlardır devam etmektedir. Güzel bir orta oyun geleneksel olarak yapılmaktadır. Evet. Bu bizim bu bölgede tek olduğumuz için bu yarenlik gecemiz çevre köylerimizden, ilçelerimizden güzel katılımlar oluyor. Güzel bir katılımla yine tekrardan gerçekleştiriyoruz. Herkese iyi bayramlar diliyorum, iyi eğlenceler diliyorum.
Ben Muhammed Tatlı, geçen yılki yarenimizden yarenlik ağasıyım. Bu yıl başka bir arkadaşlara devredeceğiz inşallah. Tüm gelen, uzaktan yakından gelen misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. İyi, iyi bayramlar diyorum. Teşekkür ederim.
Ben Hasan Karabaş, Yeşildere Köyü'nde doğdum, büyüdüm, Denizli'de yaşamaktayım. Bizim köyümüz Yörük Köyü'dür. Aşağı yukarı tarihçesi 400-450 yıllık bir köy. Daha öncesinde konar göçer Yörükleri. Şimdi oturak düzene geçti. O gündür bugündür bizim yüzyıllardır geleneğimiz bu yarenliğimiz, Kurban Bayramı ikinci günü yapılıyor. Biz daha dedelerimizden asırlardır devam eden bir geleneğimiz. Tabi burada orta oyunlarımız var. Hepsi tamamen doğaçlama. Bunun öncesinde herhangi bir çalışma yok. Tamamen burada doğaçlama olarak yapılan işte gelin, damat, ondan sonra deve, işte buna benzer orta oyunlarımız var. Bu şekilde işte devam ediyor. Ama çevre köylerimizden de çok büyük katılımlar var. Köylülerimiz sağ olsunlar. Bu gelenekte, görenekte yardımcı oluyorlar. Ben aynı zamanda Yeşildere Köyü Yardımlaşma Dayanışma Derneği Başkan Yardımcısıyım. Köyümüzün muhtarı derneğimizle beraber organize etmiş olduğumuz bu yarenliğimizi biz yaşatmaya çalışıyoruz. Bu bayrak değişimi bizden sonrakiler de inşallah bunu yaşatır diye düşünüyoruz. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Herkesin bayramı kutlu olsun. Gelen gelmeyen herkesten Allah razı olsun.